Doğuştan itibaren kalıtsal olmakla birlikte sahip olduğum orak hücre anemi hastalığım nedeniyle çok zorlu bir hayat yaşadım. Çocukluğumun ve hayatımın büyük bir kısmı hastanede geçti. Her ay yaşadığım şiddetli ağrılar yüzünden sadece ev ve hastane arasında geçen çok sınırlı bir hayatım vardı. Artık bu ağrılara, acılara dayanacak takatim kalmamıştı. Tamamen enkaz haldeydim ve yaşamımın bir anlamı olmadığını düşünerek intihar etmeyi bile düşündüm. Ama bir seçeneğim daha vardı: Tanrı'ya güvenmek. Çünkü benim inandığım Tanrı olan İsa Mesih her türlü hastalığı iyileştirmiş, birçok mucizeler yapmıştı. Bu nedenle benim de hastalığıma şifa vereceğine yürekten inanarak dua ettim. Tanrı bana, ama ben seni sağlığına kavuşturacak, yaralarını iyileştireceğim dedi. İsa Mesih her şeyin kaynağı olduğu gibi şifanın da tek kaynağıdır. Her hastalığa şifa veren tek hekimdir.